Netflix, Squid Game'in başarılı olacağına hiç inanmadı. Dizi, altı binden fazla yapımın arasından en alt sıralarda yayına alındı. Üstelik hiçbir pazarlama bütçesi ayrılmadı ve tanıtım desteği verilmedi. Ancak Squid Game yayınlandıktan sadece yirmi sekiz gün içinde yüz on bir milyon izleyiciye ulaştı ve adeta Netflix sunucularını çökertti. iki bin yirmi birde sessizce yayınlanan dizi, Netflix içerik yöneticisi tarafından yedi yüz seksen üçüncü kategoriye yerleştirildi ve veri analistleri en fazla iki milyon izleyici toplayabileceğini öngörmüştü. Ana sayfada bile önerilmeyen Squid Game, beklenmedik şekilde sosyal medyada viral hale geldi. İlk yirmi dört saatte iki milyardan fazla görüntüleme aldı, TikTok'ta bir nokta iki milyon kullanıcı Squid Game ile ilgili video üretti ve dok-, doksan iki ülkede trend oldu. Hiçbir şey planlı değildi. Her şey tamamen organik bir şekilde gelişti. Bu, Hollywood'un eski kurallarını alt üst eden bir başarıydı. Büyük bütçeli reklam kampanyaları ve ünlü destekleri yerini ham gerçekliğe, evrensel temalara ve yerel özgünlüğün küresel yankısına bıraktı. Dizinin bütçesi ise devrim niteliğindeydi. Friends'in yeniden yayın hakları için Netflix yüz milyon dolar harcarken Squid Game'in tüm sezonu sadece yirmi bir nokta dört milyon dolara çekildi. Ancak bu mütevazı bütçesine rağmen Stranger Things ve Friends gibi yapımları izlenme sayısında geride bıraktı. İzleyiciler diziyi viral hale getirdi. Dalgona Challenge, sosyal medyada on bir milyar görüntüleme alırken, Kırmızı Işık, Yeşil Işık oyunu dokuz buçuk milyar görüntüleme topladı ve muhafız kostümleri sosyal medyada iki nokta üç milyar kez izlendi. Netflix'in pazarlama için tek bir dolar bile harcamadığı bu süreçte diziyi izleyiciler tanıttı. Başarıyı sağlayan en büyük etken, Netflix'in kültürel paradoks etkisi olarak adlandırdığı bir olgu oldu. Yerel bir hikaye ne kadar özgün olursa, global bağlamda o kadar güçlü yankı uyandırır. Kore'ye özgü oyunlar çevrilmeden bırakıldı. Kültürel detaylar korundu ve Seul'un sınıf eşitsizliği olduğu gibi işlendi. Tüm dünyada izleyiciler bu hikayeyle bağ kurabildi. Ekonomik kaygılar herkesin anlayabileceği bir tema sundu. Çocukluk oyunları nostalji yarattı ve karakterlerin insani mücadeleleri dil ve kültür farkını aştı.
Netflix araştırmalarına göre izleyicilerin yüzde doksan üçü baş karakterin mücadelelerini kendi hayatlarıyla ilişkilendirdi. Squid Game sadece bir dizi değil, aynı zamanda içerik üretiminin ve dağıtımının nasıl evrimleştiğini gösteren bir kılavuz oldu. Bugün TikTok platformu, T V reklamlarını, hayran teorileri, resmi tanıtımları, Reddit tartışmaları ise basın bültenlerini geride bıraktı. Squid Game'in başarısı, içerik üreticilerine devasa bütçelere veya ünlü isimlere ihtiyaç olmadığını gösterdi. Önemli olan özgün hikayeler ve izleyicilerle kurulan gerçek bir bağdan ibaretti.